Merhaba arkadaşlar. Bugün size kampta kullanmak üzere, seri gibi oldu gerçi ama evlerdeyiz, can sıkıntısı. Bunu da Decathlon'dan aldık. Bu nedir? Aslına bakarsanız küçük geziler için fazla aparat taşımak istemiyorsanız böyle bir şey işinizi görür. Neden? Şimdi bunun içerisine biz o Nurgaz'dan aldığımız küçük tüpü içerisine koyabiliyoruz. Onu da gösterebilirim birazdan. Bu şöyle. Bunun olayı şu. Gittiğiniz günübirlik ya da ufak seyahatlerde birinci olarak bunun içerisinde su kaynatabilir, çay vesaire yapabilirsiniz. Makarna vesaire rahatlıkla yiyebilirsiniz. Bir tabak olarak bunu kullanabilirsiniz. Bunlar ayrı ayrı zaten satılmakta. Onun haricinde şöyle bir katlanır küçük çatal kaşık gibi bir şey koyabilirsiniz yanına. Bu şekilde çok rahat, yani hani çok uzun süreli kamplar yapmayacaksanız suyunuzu, yemeğinizi, icabında işte tabağınızı, küçük böyle minik bir, yani bundan küçüğü zaten olmaz sanıyorum. Bir takımınız olmuş olur. Bir saniye. Yani şu tüpü de mesela çok rahat bir şekilde bunun içine koyarsınız. Bu şekilde koyabiliyorsunuz. Şöyle ters çevirip kapağını kapatıp. Hani tüpü de ekstra bir yere koymanıza gerek kalmadı bu şekilde. Decathlon'da satılıyor. En son fiyatını gerçekten hatırlamıyorum ama tahminimce bu da 100-150 lira arasında bir ürün. Şeyi güzel, çeliği çok güzel. Biz hani kaç defa kullandık bilmiyorum. Belki onun üzerindedir. Belki 15-20 kere. Sadece şurada hafif bir kararma oldu. O da olacak çünkü bu ince bir çelik. Sonuçta evlerdeki gibi bir koruması yok. Kılıfı da güzel. 4 Plus diye geçiyor. Açıklamalara yazarım ismini. Yani bu ürün de böyle, biz öyle büyük kamp malzemeleri peşinde değiliz. Ufak günübirlik ya da böyle gün içerisinde küçük seyahatler için kullanmak için çantanızda mutfağınızı bu kadar küçük bir şeyin içerisinde taşıyabilirsiniz. Tavsiye ederim. Kullandım. Defalarca kullandığım bir ürün. Siz de kullanmanızı size tavsiye ederim. Ürün kalitelidir. Fiyatı belki diğer bu Çin ürünlerine göre biraz daha yüksek olabilir ama bunu uzun süreli kullanırsınız. Diğerleri çünkü bir zaman sonra, bir zaman almıştık, kararıyor, yamuluyor, çok tuhaf bir şekil alıyor.
Bu bir de sağlamlık hissiyatı da çok güzel bunun. O şekilde plastiği falan da güzel. Sonuçta yemek yiyorsunuz. Daha düzgün bir şey olması gerekiyor. Neyse, ben videoları kısa ve öz olması taraftarıyım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.